Sa'd İbni Ebi Vakkasların duasını hatırlayalım. Abdullah İbni Cahş'ın ve Abdü Sa'd bin Ebi Vakkas birbirlerine dua ediyordu. De, diyorlardı gel bir dua edelim. Yapmış olduğumuz duaya ikimiz de amin diyelim diyorlardı birbirlerine. Ahitleşiyorlar. Sa'd İbni Ebi Vakkas şöyle dua ediyor, açıyor ellerini. Ya Rab, benim karşıma yarın öyle müşrikler çıkar ki onları Allah yolunda şehit öldüreyim. Abdullah İbni Cahş amin diyor bu duaya. Ve sıra Abdullah İbni Cahş'a gelince o da açıyor ellerini, Ya Rab, benim karşıma en şiddetli müşrikleri çıkar. Onları Allah yolunda öldüreyim. Sonra Ya Rabbi beni şehit etsinler, kulağımı kessinler, burnumu kessinler, dudaklarımı kessinler, beni paramparça etsinler. Ya Rab bu meydanda beni parçalasınlar diye dua ediyordu. Sa'd İbni Ebi Vakkas diyor ki söz verdiğim için mecburen amin dedim diyor. Allah Resulü bu meydana geldiğinde burnu bir tarafta, kulağı bir tarafta. Sa'd İbni Vakkas, Ya Resulallah, Abdullah İbni Cahş bu duayı yapmıştı. Allah onun duasını kabul etti diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamberimiz kanlarını siliyor ve diyordu ki bir, evet bir peygamber onları Allah'a davet eder de bu zulmü peygamberlere, Müslümanlara reva görürler diyordu. Resulullah şehitler arasında geziyordu. Mus'ab bin Umeyr yüzü koyun şehit olmuştu. Hazreti Hamza'nın Seyyid-i Şüheda parçalanmış cesedi, göğsü yarılmış. Medine'den aileler koşmuş. Peygamberimiz diyordu ki halam Safiye'yi tutun diyordu. Kardeşi Hamza'yı böyle görmesin diyordu. Dediler ki tutamıyoruz ya Resulallah, o zaman bırakın dedi. Peygamberimiz yanında şöyle dedi. Ey amcam, eğer intikam almak dinde helal olsaydı ben bugün intikam yemini yapardım. Kıymetli umrecilerimiz, burada Hamzalar şehit edildi, parçalandı. Mus'ab İbn Umeyr'ler şehit oldu. Abdullah İbni Cahşlar, Hanzalalar, Enes İbni Nadırlar cesetleri tanınmıyordu. Tanımıyoruz, kim bunlar ya Resulallah diyorlardı. Parçalanmış cesetler. Kız kardeşi yüzüğünden tanıdı, parmağındaki yüzüğünden, ya Resulallah bu benim kardeşimdir. Enes İbni Nadır'dır. Şehadet şerbetini içmişlerdir.